Kıyamet yaklaştıkça zaman hızlanacak, bereket azalacak, ömürler kısalacak. Peki, gerçekten öyle mi? Bu dünya nereye gidiyor? Hadislerde zamanın daralması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet yaklaşınca zaman kısalır. Bir yıl bir ay gibi, bir ay bir hafta gibi, bir hafta bir gün gibi, bir gün bir saat gibi, bir saatte bir kıvılcım gibi olur. Buhari, Fiten, 25. Bu ne demek? Artık insanlar zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak. 24 saat sanki 12 saat gibi geçecek. Zihin yorgun, kalpler dağınık, günler verimsiz. Gerçekten ömürler mi kısalıyor? Eskiden insanlar 80-90 yıl yaşar, bereketli ömür sürerdi. Şimdi ise daha genç yaşta hastalıklar, sıkıntılar, bitmeyen bir koşturmaca. Zamanın bereketi kalmadı diyenler haksız mı? Peki bu gerçekten biyolojik ömür kısalması mı? Yoksa manevi ömrün tükenişi mi? Ne yapmalıyız? Zaman hızla akıyor. Ama vakit hala geç değil. Günü Kur'an ile değerlendir. Namaza dört elle sarıl. Ailene, kalbine, ahiretine zaman ayır. Çünkü gerçek ömür, Allah'a adanmış ömürdür. Kıyamet yaklaşıyor olabilir. Ama sen hazırlıklıysan korkacak bir şey yok. Abone ol, beğen, yorum yap ve bu mesajı paylaş. Belki bir kalbin uyanmasına vesile olursun.